Aa, Nehir aç gözünü anneciğim. Ay bu donmuş. Nehir. Bebeğin donmuş.
Ya.
Baksana. Aa! Nasıl kıracağız bunu? Nasıl çıkartacağız bu bebeği?
Bilmiyorum.
Hii, bebeğin donmuş anneciğim. Buzun içinde kalmış. Anneciğim al kaşıkla kır buzu. Bebeği çıkartalım, kurtaralım bebeği. Kır, kır buzu. Kır. Kır anneciğim kır. Hii. Aa, bebek çıktı, bir dakika. Aa, Nehir. Çıktı bebek. Artık buzlu bebek oldu. Artık böyle oynayacaksın anneciğim.
Hayır. Oynamayacağım.
<laughs> Bunu yıkayayım.
Geri koy, geri koy, geri koy.
Bunu yıkayalım. Aa, buz dondu. İnanmıyorum. <gasps> Bebeğin haline bak Nehir. Dur, kurtarmamız lazım bunu, bir dakika. Ay dur. Aa, erimesi lazım bunun Nehir. Bekle anneciğim bekle. <gasps> Saçında buzlar kaldı. Heh, tamam eridi Nehir. Anneciğim buzu çözüldü. Al oyna. <laughs>